En son nefis, nefsi kamile diye geçiyor. Bütün Bismillah ve fevka kullezi ilmin alim. Her ne kadar şunu bilelim, ne kadar evliya da olsak biz, hepiniz burada evliya olabilirsiniz. Hanımlar da gene öyle, hanımlar da evliya olabilir. Ne kadar evliya olsanız da hiçbir evliya enbiya makamına çıkamaz. Bir daha söylüyorum. Şeyh de olsanız, evliya da olsanız hiçbir evliya enbiyanın, hatta sahabenin makamına çıkamaz diyor kitaplar. Çıkamaz. Şu misali veriyor Mektubat-ı Şerif'te. Sahabenin en düşüğü Vahşi radıyallahu anh, en düşüğü diyelim. Onun atının burnuna giren toz kadar şeyhleriniz olamaz diyor. Şeyhleriniz ne kadar şey varsa piyasada olamaz. Sahabe peygamberi görmüş, peygamberimiz onu görmüş, beraber iman etmişler, beraber savaşmışlar vesaire, sohbet etmişler. Sohbet